Şimdi e, aracımız otomatik araç. E, aracımızın ilk önce ne yaptık? E, ön kaputtaki olan parçaları tanıttık. Daha sonra bagajımızda olması gerekenleri tanıttık. Şimdi Tuğba Hanım'la aracımızın iç kısmındaki ön panelde bize e, fayda, yani bizi öğrenmemiz gereken, sınavda bize sorulan şeyleri tanıtıyoruz. Şimdi kontak anahtarımızı ilk önce kontak anahtarımızı bir saat yönünde bir çeviriyoruz sağa doğru. İlk önce araca ne geldi? Elektrik geldi.
Hı hı.
Şimdi bu elektrik geldiği zaman aracımızın ön panelinde neler var onlara bakıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sol tarafta gördüğünüz e, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak giden o devir saati.
Hı hı.
Onun iç kısmında e, şöyle küçük bir yuvarlak daha görüyorsunuz. O yuvarlak e, bakın e, doksan, yüz yirmi diye geçiyor. O da bizim hararet göstergemiz.
Hı hı.
O nedir? Motor soğutma suyunun bulunduğu, e, motor soğutma suyunu görmüştük ya kaputun altında.
Hı hı. Hı hı.
Onun e, ısınmasını, yani doksan üzerine çıktığı takdirde aracın kaynama yapıp yapmadığını, suyun bitip bitmediğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Bu aynı zamanda ne demek? Eğer bu durumda böyle bir şeyle karşılaştığımızda ne yapıyoruz? Aracımızı sağa çekiyoruz. Dörtlümüzü yakıp sağa çekiyoruz ve bekliyoruz motoru suyun soğumasını.
Hı hı.
Sağ tarafta on, yirmi, otuz, kırk, elli diye giden, yüz diye giden bizim hız kilometremiz. Aynı zamanda onun içinde ne var? Bir de küçük bir yuvarlak var. Bak bir, bir, bir bölü iki, e, sıfır diye geçiyor. O da bizim yakıt göstergemiz.
Hı hı.
Şu anda ki bize soracaklar ne kadar yakıtımız var? Biz ne diyoruz? İşte yarım depo, full veya işte bir çeyrek depo şeklinde yanıtlar veriyoruz. Şimdi şurada gördüğün e, P, P olan e, el fren lambasının göstergesidir. E, normal arabayı çalıştırdıktan sonra sadece el freni lambası yanar. O el freni lambasında ne yapıyoruz? El freni indirdikten sonra ekranda hiçbir şey yanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi sağ tarafta şu gördüğün kol, şuradan alalım.
Hı hı.
Şu silecek kolumuz. Bu da ne yapıyor? Ee, ön cam sileceği. Arkaya ittiğimiz zaman da arka camlar çalışıyor. Aynadan baktığın zaman göreceksin.
Hı hı.
Evet. Şimdi bir de aracımızda ne var? Işık sistemi var. Işık sistemi dediğimizde nedir? İlk önce dörtlü flaşörümüz. Bak ne yapıyor? Şu anda dörtlülerimiz yanıyor. Sol tarafta bir kol daha var. Hemen şuradan gösterelim.
Şurada mı hocam?
Şöyle alttan mı alalım? Nerede alalım? Şöyle yandan, evet. Şuradan gösterelim. Şu sinyal kolumuz. Aşağı doğru indirdiğimizde sol sinyal. Yukarı doğru kaldırdığımızda sağ sinyal yanıyor. Şimdi şurada da farlarımız var. Bak şurada görünen, şurada gördüğün, evet o da bizim farlarımız.
Şunlar mı hocam?
Farlarımız neydi? E, parklarımız ve kısa farlarımız olmak üzere, bir de uzunlarımız olmak üzere dört tane farımız var.
Dört tane farımız.
Şimdi ilk önce o mandalı sağa doğru çevir birincisi.
Bu park.
Tamam.
İkinciyi çevir. Bu kısa farlar. Sinyal kolunu ekrana doğru iter, ittiğin zaman da uzun farlar yanıyor. Sinyal kolunu gördün ya, onu ön torpidoya doğru, ön panele doğru it.
Burayı.
Bak şu anda mavi yandı, görüyor musun? Bu da uzunlarımız.
Evet hocam. Bunlar da uzunlarımız.
Evet. Tekrar onu geriye çek. Kendine doğru çek. Kapat şimdi o farları. Evet. Şimdi o sinyal kolunu çekip bıraktığın zaman, böyle şu şekilde çekip bıraktığın zaman da selektör dediğimiz olay olmuş oluyor.
Olay.
Evet. Şimdi buraya gelelim. Aracımızda şurada bu arka cam rezistansı, yani arka camlar buhar yaptığı zaman ne yapıyor? Bunu genelde kışın kullanıyoruz. Onu çözmeye yarıyor. Burası klimalarımız. Sıcaklık, soğukluk ayarı. Bu hangi hızda vermek istediğin. Bu da ne hangi bölgeye vermek istediğin. Bu ön cam yine kışın daha çok ağırlıklı kullanıyoruz. Bu e, vücut, ayaklar, ön cam, ayaklar olmak üzere dört parçaya bölünmüş. Şimdi aracımız da otomatik vites olduğu için bir takım harfler var. Nedir bunlar? D, P, park, R geri, N boş, D ileri. E, S de var. Bu S de spor moduna geçtiğini gösteriyor. Yani genel olarak bunların hepsini sana soracaklar. Burada da el frenimiz var. El frenimizde ne yapıyoruz? Hareket edeceğimiz zaman düğmeye basarak indiriyoruz. E, park edip durduğumuz zaman da düğmeye basmadan direkt bu sesi duyarak çekiyoruz. Şimdi neyimiz kaldı? Aynalarımız kaldı. Şimdi araçta ne var? Orta dikiz aynamız var. Ve sağda ve solda olmak üzere, sağda ve solda olmak üzere iki tane de dış dikiz aynalarımız var. Şimdi bunların ayarlarını neye göre yapıyoruz? Orta dikiz aynamızı arka camı içine alacak şekilde bir ayar yapıyoruz. Dış aynalarımızı da arka kapı kollarını aynalarımızın ortasına alarak aynı zamanda arka arabanın arka e, tampon kısmını ve yolu net görecek şekilde ne yapıyoruz? Ayar yapıyoruz. Eğer bu ayarlarımız doğruysa biz yola çıkmaya hazırız demektir. Şimdi ilk önce bütün bu panelleri, kaputu ve bagajı sorduktan sonra şimdi aracı hazır gitme konumuna gelmişiz demektir.